Gençler hoş geldiniz. Ee, ikinci soruya bakıyoruz. üç M ve dört N iki basamaklı sayılar olsun diyor. Olsun. Bu sayıların O B E B'i altı ve O K E K'i iki yüz elli iki olduğuna göre M artı N toplamı kaç, M artı, M artı N toplamı kaç bulunur diyor. Şimdi şöyle güzel bir kuralımız yok muydu? O B E B çarpı O K E K eşittir sayıların çarpımı. O halde kuralımızı uygulayalım. Ne bekliyoruz? altı çarpı iki yüz elli iki eşittir üç M çarpı dört N. Süper. Peki altı çarpı iki yüz elli ikiyi biz çarpanlarına ayıralım. iki yüz elli iki kaçla kaçın çarpımıdır? Şöyle on iki çarpı yirmi bir değil midir? Evet hocam. E hocam niye çarpanlarına ayırdın? Şöyle açıklayalım hemen. altı, on iki, yirmi bir. üç M ve dört N. Amacımız üç M ve dört N iki basamaklı sayılarını oluşturmak değil mi? Evet. Peki on iki ile neyi çarparsam üç M'i elde ederim ya da dört N'i, dört N'i elde ederim. Şöyle bakıyoruz. üç çarpı iki değil mi bu? O zaman üç ile on iki çarp kaç yaptı? Söyle. otuz altı. iki ile yirmi biri çarp kaç yaptı söyle? kırk iki. O zaman biz buradan M'i altı buluruz. N'i de iki buluruz. Bu kadar. O zaman, o zaman, o zaman. Yeter o zaman. M artı N kaç yaptı? sekiz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Harika.